Merhaba, ben İELEV Özel Lisesi'nden Defne Albaş. Bugün okulumuzdaki İngilizce eğitimin bizim kişisel hayatımıza ve aynı zamanda da akademik e, başarımıza olan katkısından bahsetmek istiyorum. Ben İELEV'den bu liseye geçtim ve memnun muyum? Tabii ki memnunum. Çok e, çok amaçlı ve çok aynı zamanda böyle kategorilerle eğitim görüyoruz. Bize çok fazla artıları oluyor ve yıllarca Almanca eğitim görmüş olmama rağmen, Almanca ağırlıklı bir eğitim görmüş olmama rağmen bu sene aldığımız İngilizce eğitim bizi çok fazla geliştirdi. Aynı zamanda derslerde kitap okumak, film izlemek ve onun dışında yaptığımız egzersizler, konuşma çalışmaları falan hepsi bizi aşırı derecede geliştirip e, yıllarca öğreniyormuş seviyesine getirdi. Öğrendiğimiz iki dilin aynı anda kullanılabiliyor olması evet bazen zor ama kesinlikle bizim hayatımızda çok önemli bir yere sahip. Bu İngilizce eğitiminde tabii ki öğretmenlerimizde çok payı var. Bütün öğretmenlerin bize karşı saygısı, işte hoşgörüsü, bunların hepsi bizim için çok önemli. Seviyelerimizin farkında olmaları ve bize karşı bu tutumları da önemli tabii ki. Öğrendiğimiz iki dili aynı anda kullanabiliyor olmamız, derslerimizin çoğunun bu iki dil bu iki dilin temelinin üzerine kurulu olması hepimiz açısından artı ve bizi iyi yönde geliştirecek şeyler olduğunu düşünüyorum.